Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Burası bizim en çok sevdiğimiz okullardan birisi. Hepiniz biliyorsunuz. Öğrencilerimize, öğretmenlerimize, katılan herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Bu arada hepinizin yeni yılınızı kutluyorum.
Teşekkür ederim hocam.
2014 yılı hepimiz hakkında hayırlı uğurlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Tamam.
Ben Nural Kader, Mithatpaşa Kız Meslek Lisesi'nin okul aile yeni seçilen Okul Aile Birliği Başkanıyım. Yeni dönemde okulun sıkıntıları olduğundan dolayı öğretmenlerimizle, okul aile birliğinde çalışan arkadaşlarımla birlikte el ele vererek bir kermes, okul yararına kermes düzenledik. Bu kermeste okulumuza bir gelir sağlamayı düşünerek yaptık ve okulumuzda öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin el emeğiyle yapılan yiyecek, içecek, giyim tasarım bölümünden kaynaklandı. Hepsine teşekkür ediyorum. Öğretmenlerime, emeği geçen bütün öğrencilerime. Bu arada da yeni yıl geldiği için ikisini birleşim olarak kabul ettik. Yani yeni senenin 2014 senesinin herkese sağlık, sıhhat, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Herkese başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum.